Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere komisyon indirimli bir şekilde Binance borsasına nasıl kayıt olabileceğimizi göstereceğim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Binance mobil uygulamasını indirdikten sonra ilk başta karşınıza böyle bir ekran gelebilir. Muhtemelen sizde de otomatik olarak Türkiye seçili olacaktır. Eğer Türkiye seçili değilse Türkiye'yi seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Devam ettiğinizde karşınıza direkt kayıt sayfası gelebilir. İlk başta buradan çarpıya basarak geri gelmenizi istiyorum. Daha sonra kayıt ol butonuna basıp şuradaki hemen kayıt ol butonuna tıklayın. Buradan Türkiye'yi seçip devam edelim. Bu kısımdan kişisel ya da kurumsal hesap oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz kişisel hesap oluşturmaya devam edelim. Tekrardan kayıt sayfasına geldik. Bu şekilde yapmamızın sebebi aşağıda gördüğünüz gibi kişisel bilgilerimizin pazarlanmasından kurtulacağız. E-posta ve şifre kısmını doldurduktan sonra dilerseniz referans kimliği kısmına burada gördüğünüz kodu yazarak tüm spot piyasa işlemlerinde ömür boyu yüzde on komisyon indirimi kazanabilirsiniz. Referans kısmı çok önemli çünkü sadece borsaya kayıt olurken kullanılabiliyor. Kayıt olduktan sonra maalesef ki komisyon indirim kodu kullanamıyorsunuz. İsterseniz video açıklama kısmında bulunan referans linkine tıklayarak komisyon indirimli bir şekilde kayıt olmaya başlayabilirsiniz. Kayıt işlemlerini tamamlamadan önce buradaki seçenekleri istediğiniz gibi kapatıp açabilirsiniz. Ben e-posta bildirimleri almak istiyorum fakat kişisel verilerimin pazarlanmasını istemiyorum. Bunun için de bunun onayını kaldırdım. Şimdi hemen kayıt olup geliyorum arkadaşlar. Siz de bu sırada videoyu beğenmeyi unutmayın. İleri butonuna bastıktan sonra puzzle doğrulamasını tamamlayın ve kayıt olduğunuz e-posta adresine gönderilen kodu buraya girin arkadaşlar. Devam ettiğinizde sizden telefon numaranızı girmenizi isteyecek. Telefon numaranızı girmezseniz sizi tekrardan giriş ekranına yönlendirir. Şu anda gördüğünüz bu ekran Binance Lite ekranı. Yani Binance borsasının aşırı derecede kısıtlanmış bir hali. Ben sizlere eğitim serim boyunca Binance borsası ile ilgili bilmeniz gereken her şeyi tüm detaylarıyla öğreteceğim arkadaşlar. Binance borsasının nimetlerinden faydalanabilmek için Binance Pro sürümünü kullanmanız gerekiyor. Sol üstteki insan simgesine bastığınızda zaten sizi burada da bilgilendirecektir. Binance Lite butonunu kapatarak Binance Pro sürümüne geçebilirsiniz. Ben anlatımlarımı Binance Pro üzerinden gerçekleştireceğim. Lite sürümünü kullanmak isterseniz aynı şekilde geri gelip butonu aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan Pro sürümüne geri geçelim. Sol üstteki insan simgesine bastığımızda şu kısımda bilgilendirdiği gibi bu borsada işlem yapabilmeniz için orta seviye kimlik doğrulamasını tamamlamanız gerekiyor. Kimlik doğrulama işlemlerini yapmadan hiçbir şekilde kripto para yatırma ve çekme işlemleri yapamazsınız arkadaşlar. Bir sonraki videomda detaylı bir şekilde kimlik doğrulama işlemlerini anlatacağım. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz.
Binance borsasına kayıt olduktan sonra kimlik doğrulama işlemleri yapmazsanız para yatırma ve çekme dahil olmak üzere hiçbir işlem yapamazsınız arkadaşlar. Örnek olarak cüzdan bölümüne girip yatırma butonuna basarak buradan istediğiniz token'ı seçebilirsiniz. Tıkladığınızda sizden ağ seçmenizi isteyecektir. Herhangi bir ağ seçtiğimizde arkadaşlar bu şekilde karşımıza uyarı çıkacak. Orta seviye kimlik doğrulamasını tamamlamadan hiçbir şekilde kripto para yatırma ve çekme işlemleri ya da Türk lirası yatırma çekme işlemleri yapamazsınız arkadaşlar. Şimdi detaylı olarak kimlik doğrulama işlemlerine geçelim. Siz de bu sırada videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle ana sayfaya gelin ve sol üstteki insan simgesine basın. Şu kısımda unverified yazıyor, yani doğrulanmadı anlamına geliyor. Buna basarak kimlik doğrulama bölümüne girebilirsiniz. Kimlik doğrulama işlemlerinizin tamamlanması yaklaşık on gün sürebilir. Genelde sürmüyor ama yoğunluğa bağlı olarak bu süre değişebiliyor arkadaşlar. Doğrulama için gereken belgeleri de bu kısımdan görebilirsiniz. Hemen başla butonuna basıp buradan istediğiniz belgeyi seçebiliyorsunuz. Devam ettiğinizde seçtiğiniz belgenin ön yüzü ve arka yüzünün resmini istiyor sizden. Bunları canlı olarak çekmeniz gerekiyor. Belgeleri yükledikten sonra bu belgelerin sizin tarafınızdan yüklendiğini kanıtlamanız gerekiyor. Bunun için de canlı olarak yüz doğrulaması yapmanız lazım. Bu işlemlerin ardından orta seviye kimlik doğrulama işlemleriniz tamamlanmış olacak. Bu işlemleri yapmazsanız Binance borsasında hiçbir işlem yapamazsınız arkadaşlar. Bilgileriniz onaylandıktan sonra günlük para yatırma ve çekme limitiniz elli bin dolar olarak güncellenecek. İsterseniz ek doğrulama işlemi yaparak günlük iki yüz bin dolara çıkartabilirsiniz bunu. Kripto para çekme limiti hem bu doğrulamada orta seviyede hem de ileriki seviye doğrulamalarda arkadaşlar sekiz milyon dolar olarak sabit. Ek doğrulama işlemleri için öncelikle orta seviye kimlik doğrulamanızın tamamlanması gerekiyor. Ben bu işlemleri hemen tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Orta seviye kimlik doğrulama işlemleriniz tamamlandığında artık bu şekilde verified yazar. Yani onaylandı anlamına geliyor. Orta seviye tamamlandığını bu şekilde görebilirsiniz. Ek doğrulamalar kısmına basalım ve işlemlerimize devam edelim. Ek doğrulama işlemlerini yapmak zorunda değilsiniz. Yaptığınız takdirde sadece günlük kripto para yatırma ve çekme limitiniz artıyor. İnsanlar en çok hatayı bu kısımda alıyorlar. Yüklediğiniz belgelerle bu kısımda gireceğiniz bilgiler birebir aynı olmazsa gördüğünüz gibi doğrulama başarısız hatası alırsınız. Bu hatanın önüne geçmek için size bir tavsiye vereyim. Öncelikle herhangi bir fatura ya da hesap ekstresi gibi bir şeyin içinde adres bilginiz, posta numarası ve şehir bilgisinin içerdiğine dikkat edin. Oradaki bilgileri aynen buraya yazmanız gerekiyor. Farklı yazarsanız onaylanmaz arkadaşlar. Ben Turkcell hattım üzerinden bir e-fatura talep ettim ve bu faturada adres bilgilerim, posta numaram net bir şekilde gözüküyor. Siz de isterseniz ödediğiniz telefon numarasının hesap özetini talep ederek Oradaki bilgileri kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Doğrulama işlemlerinde herhangi bir sorunla karşılaştığınızda size sadece Binance canlı destek ekibi yardımcı olabilir. Mobil uygulama üzerinden canlı destek ekibine ulaşmak için öncelikle Binance ana sayfasına geri gelin ve sol üstteki insan simgesine tıklayın. Buradan aşağı geldiğinizde yardım ve destek bölümü var. Buna basın ve sohbet butonuna tıklayın arkadaşlar. Bu kısımdan destek ekibiyle görüşebilirsiniz. Bir sonraki videomda canlı destek bölümünün detaylı kullanımını anlatacağım. Bu videomda sizlere Binance mobil uygulaması üzerinden canlı destek ekibine nasıl ulaşabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle şunu belirtmem gerekiyor. Canlı destekler her ne kadar bize yardımcı olmak için oluşturulmuş olsalar da tıpkı ambulansları boş yere meşgul etmememiz gerektiği gibi müşteri hizmetlerini de boş yere meşgul etmememiz gerekiyor. Bunun sağlanabilmesi için de borsalar kullanıcılarının karşılaşabileceği sorunlarla ilgili makaleler yayınlar. Binance bu konuda gerçekten çok güçlü bir borsa arkadaşlar. Bu makaleleri okumanız sizin gelişiminiz açısından çok önemli olacaktır. Ana sayfaya geldiğinizde buradaki destek simgesine tıklayarak destek ekibine erişebilirsiniz. Ya da sol üstteki insan simgesine tıklayıp yardım ve destek bölümüne girip sohbet butonuna basarak yine aynı bölüme erişebilirsiniz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi Binance karşımıza çıkabilecek sorunlarla ilgili makaleler hazırlamış. Burayı sadece sorununuzu gidermek için değil, bir şeyler öğrenmek için de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Örnek olarak N F T sekmesine gelip ilgili makalelerden herhangi birini seçerek hakkında detaylı bilgi edinebilirsiniz. Makale size yardımcı olmadığı takdirde çözümlenmedi butonuna basıp çıkan ekrandan ilerleyerek müşteri hizmetlerine erişebilirsiniz arkadaşlar. İşlemleriniz bittiğinde sağ üstteki butona basarak sohbeti sonlandırmanız gerekiyor. Kanalımı oluşturduğum günden beri amacım insanları bilinçlendirmek ve elimden geldiğince yardımcı olabilmek. Aklınıza takılan herhangi bir şey olduğunda video açıklama kısmında bulunan Telegram grubuma katılarak benimle birebir iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Binance transfer özelliğini kullanarak T R Binance borsasından Binance hesabımıza kripto para transfer edebilmek için kendimize ait olan bu iki hesabı birbirine bağlamamız gerekiyor. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz. İlk olarak T R Binance mobil uygulamasına girip cüzdan bölümünden transfer butonuna basarak ilgili web sitesine gidebilirsiniz arkadaşlar. Buna tıklarsanız sizi web sitesine yönlendirecektir. Bu gördüğünüz sayfa Binance giriş ekranı. İkinci yöntem ise Binance mobil uygulamasına girin ve cüzdan bölümünden özet sekmesine gelin.
Buradaki üçüncü taraf hesap kısmından Binance T R'yi bulabilirsiniz. Etkinleştir butonuna basarsanız sizi bu şekilde bir sayfaya yönlendirecek. Burayı uzaklaştıralım biraz. Binance T R hesabınız yoksa buradan kayıt olabilirsiniz. Mevcut bir hesabınız varsa giriş yapın butonuna basarak devam edin. T R Binance uygulamasından bu işlemleri yaptığımızda bizi Binance nokta com web sitesine yönlendirmişti. Şu anda Binance üzerinden yaptığımızda bizi T R Binance nokta com web sitesine yönlendirdi arkadaşlar. İkisi birbirinin tersi web sitesine yönlendiriyor. Bu kısımdan hesabımıza giriş yapmamız gerekiyor. Ben giriş yaparken siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar şu anda hesabıma giriş yaptım. Şöyle bir bilgilendirme geldi karşıma. Eşleştirme işlemlerini devam etmek için buradaki butona basmam gerekiyor. Yani Binance hesabıma giriş yapmam gerekiyor. Şu anda biz T R Binance hesabına giriş yaptık. Butona basıyorum. Karşıma böyle bir ekran geldi. Hesapları eşleştirmek için devam et butonuna basıyorum. Şimdi de benden Binance hesabıma giriş yapmamı istiyor. Ben yine bu işlemlere devam edip geliyorum arkadaşlar. Puzzle doğrulamasını tamamlıyorum. Benden güvenlik doğrulaması istedi arkadaşlar. Kodu al butonuna basarak gelen kodu buraya yazacağım. Kodu yazdıktan sonra otomatik olarak kendi gönderdi şu anda. Şu anda iki hesabın birbirine bağlanması için benden onay istiyor. Devam et butonuna basıyorum ve artık bu iki hesap birbirine bağlandı arkadaşlar. Şurada da görebileceğiniz gibi Binance Transfer butonu artık aktif. Yalnız bu transfer işlemlerini kullanabilmek için ikinci seviye kimlik doğrulamasını tamamlamanız gerekiyor. Benim Binance hesabımda kimlik doğrulaması olmadığı için bu transfer işlemini şu anda gerçekleştiremiyorum. Şimdi tekrardan T R Binance mobil uygulamasına girelim ve cüzdan bölümünden transfer butonuna basalım. Gördüğünüz gibi artık kullanıma hazır arkadaşlar. Sadece kimlik doğrulamasını tamamlamam gerektiğini bana söylüyor. Binance transfer özelliğini kullanabilmeniz için ikinci seviye kimlik doğrulama işlemlerinizin tamamlanması gerekiyor arkadaşlar. Hemen Binance mobil uygulamasına da girelim ve artık şurada etkinleştir butonu yerine transfer özelliği geldiğini görebilirsiniz. Tekrardan kapatıp açalım arkadaşlar. Cüzdan bölümüne gelelim ve özet sekmesinden üçüncü taraf hesap kısmından Binance T R transfer özelliğini kullanabilirsiniz. Pratik olarak da şu şekilde yapabiliyorsunuz. Cüzdan bölümüne gelip buradan transfer sekmesine bastığınızda arkadaşlar şu alttaki alıcı kısmına tıklayarak Binance T R'yi seçebilirsiniz. Bu şekilde de transfer işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın, bu özellikleri kullanabilmeniz için hesabınızın orta seviye kimlik doğrulamasının tamamlanması gerekiyor. Bu işlemlerin ardından kripto para yatırma ve çekme işlemlerinizi güvenli bir şekilde sağlayabilirsiniz arkadaşlar.
Binance borsasına birkaç farklı şekilde kripto para ve Türk lirası yatırma işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Ana sayfaya geldiğinizde zaten burada size üç tane seçenek sunmuş arkadaşlar. İlk başta Türk lirası yatırım kısmına bakalım. Tıkladığımızda karşımıza iki tane seçenek çıkıyor. Bir tanesi AdvCash, bir tanesi banka transferi yöntemi. AdvCash PayPal'la birebir aynı arkadaşlar. Burada fazla komisyon olduğu için bunu size göstermeyeceğim. Bu konuda video gelmesini isterseniz yorumlarda görüşlerinizi belirtin arkadaşlar. Ayrıntılı bir video hazırlarım sizler için. Banka transfer yönteminden devam edelim. Devam ete bastığımızda T R Binance üzerinden nasıl para yatırabileceğimizi bize burada anlatıyor. Ben bu yöntemi kullanıyorum ve kesinlikle size bu yöntemi tavsiye ederim arkadaşlar. Videonun sonunda ayrıntılı olarak sizlere anlatımını göstereceğim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Kredi kartı ve banka kartınızla yine alım işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu kısma tıkladığınızda burada bir ton kripto para çıkıyor arkadaşlar. Yalnız burada Türk lirası alamıyorsunuz. Sadece kripto para alabiliyorsunuz. Mesela T R'ye yazdığımda buraya gördüğünüz gibi bir şey çıkmıyor. Dolar yazalım arkadaşlar. Dolar yazdığımızda da karşımıza gördüğünüz gibi sadece kripto paralar çıktı. Mesela Tether'e basalım. Minimum iki yüz elli T L'lik alım yapabiliyormuşuz. iki yüz elli buraya yazalım. İstersek buradan para birimini değiştirebiliyorsunuz. Yukarıda güncel kur değerini bize göstermiş. Yine buradan alım işlemi gerçekleştirirseniz bir miktar komisyon ödeyeceksiniz arkadaşlar. Şuradaki sat kısmına basarak da yine elinizdeki kriptoları satabilirsiniz. Yine geri gelelim. Bir diğer yöntemimiz ise P two P yöntemi. Burada kullanıcılar ellerinde olan kripto paraları ya da itibari paraları satışa çıkartabiliyorlar. Mesela bu arkadaş Garanti, Kuveyt Türk, Ziraat Bankası gibi bankalar üzerinden bir işlem gerçekleştirmiş. Yani bunu istersek şurada belirtilen bankalar üzerinden alım yapabiliyoruz. seksen üç nokta seksen yedi dolarlık bir satış gerçekleştirmiş. Bunu da on dört nokta altmış beş T L'den koymuş. Tanesini on dört nokta altmış beş T L'den alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sat kısmından da yine siz burada satış oluşturabiliyorsunuz. Tabii ki bunlar daha tecrübeli kullanıcıların kullanması gereken bir yer olduğu için yine ben burayı geçiyorum. Son olarak benim de kullandığım komisyon ödemeden yükleme yapabileceğiniz yönteme geçelim. Öncelikle bu yöntemi kullanabilmeniz için Binance hesabınızla T R Binance hesabınızın eşlenmiş olması gerekiyor. İlk başta T R Binance mobil uygulamamıza girelim. Cüzdan bölümüne bastığınızda burada yatırma, çekme ve transfer butonları var. Yatırma butonuna basarak buradan Türk lirasını seçerseniz bankanız üzerinden Türk lirası yatırma işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Bankanızı seçtikten sonra çıkan bilgileri mobil bankacılık uygulamanızdan doldurarak hesabınıza T L yüklemesi yapabiliyorsunuz. Yüklemenizin gerçekleşmesi için T R Binance hesabı kime aitse ona ait bir banka üzerinden yükleme yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde para hesabınıza ulaşmaz arkadaşlar. Bu kısımlar kolay olduğu için geçiyorum. Bizim asıl meselemiz T R Binance'deki bakiyemizi Binance borsasına aktarmak.
İlk başta şunu bilmeniz gerekiyor. Bir borsadan herhangi bir borsaya hiçbir şekilde Türk lirası transfer yapamazsınız arkadaşlar. Çünkü bunlar banka değiller. Bunlar kripto para borsaları. Bundan dolayı itibari para birimlerini hiçbir şekilde başka bir yere aktaramazsınız arkadaşlar. Kripto para sektörü bu sorunu aşabilmek için stabil kripto paraları icat ettiler. Burada gördüğünüz gibi Tether ve B U S D bir dolara sabitli kripto para birimleri arkadaşlar. B U S D Binance borsasının kendi stabil kripto parası. Tether ise dünya genelinde en çok kullanılan, şu anda rakibi olmayan stabil bir kripto para arkadaşlar. Elinizdeki varlığı başka bir borsaya transfer etmek istediğimizde en mantıklısı stabil bir kripto paraya çevirip bu şekilde aktarmak. Yani siz bankadan Türk lirası yatırdığınızda Binance hesabınıza bunu aktarabilmeniz için yatırdığınız Türk lirasını kripto paraya dönüştürmeniz gerekiyor. Mesela yüz T L yüklediğimizi varsayalım. İlk başta al sat bölümünden buraya tıklayarak Türk lirasını destekleyen paritelerden istediğiniz bir kripto paraya dönüştürmeniz gerekiyor. İşlemlerinizi tamamladıktan sonra cüzdan bölümüne gelip transfer butonuna basarak bu kısımdan elinizdeki kripto parayı seçmeniz gerekiyor. Kripto parayı seçtikten sonra şu kısma miktarı yazmanız lazım. Daha sonra transferi onaylarsanız karşınıza doğrulama ekranı gelecek. Doğrulama işlemlerini tamamladıktan sonra yaklaşık otuz saniye gibi bir sürede bakiyeniz Binance hesabınıza geçecek arkadaşlar. Bu şekilde komisyonsuz bakiye aktarımı yapabilirsiniz. Videoda her şeyi sıfırdan öğrenebileceğiniz bir şekilde anlattım dostlar. Çünkü her şeyden önce mantığını bilmeniz gerekiyor. Yoksa yaptığınız işlemler ezberden öteye gidemez. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.